Heros kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün sizlerle arkadaşlar e, E B A'da nasıl öğretmen olacağız? Bunu göstereceğim. E, kesinlikle yüzde yüz işe yarıyor. Olmazsa e, dislike atın. Yani e, iki bin yirmi senesi için geçerli bu. iki bin yirmi biri bilemem. Şu anda benim attığım günlerde girerseniz yüzde yüz girecektir. Gördüğümüz gibi eğer E B A'ya girdiğimizde sıradaki can dersine on yedi dakika. Şu an biz öğrenci modundayız. Bunu nasıl öğretmen moduna yapacağım? Yapacağız. Ee, gördüğümüz gibi yukarıda bir link var. Yukarıda link var. Bu linke, bu linke ne yazıyoruz? Şurada gördüğümüz gibi E B A nokta H T M L yazıyor ya. Orayı şöyle yapacağım bak. E B A noktanın gerisine, şu noktanın gerisine tam okla gösterdiğim yeri noktanın gerisine, tam noktanın gerisine oraya bir tane şöyle tire ve oradan da İngilizce bir şekilde T, T, H, R teacher yazıyorum. Yani T H R yazıp enter yaparsam enter yaparsam girecektir. Hemen enterlayalım. Gördüğümüz gibi e, geldi. Sayfamız bu şekilde. E, buradan önceden neydi? E, neydi önceden? Burada yazıyordu ki burada yazıyordu ki derse katıl yazıyordu. Burada derse başlat yazıyor ve birkaç tane şey geldi. Hoş geldiniz. Aşağıda aşağıdaki aşağıdan can derse hemen hızlı erişebilirsiniz. Bu doğru. Bu da doğru zaten. Ve şöyle bir e, ayrıcalığımız var. Hazırlıklarını yapmak için canlı dersiniz iki dakika erken başlayabilirsiniz. Buradan can derse iki dakika erken ve siz başlatabilirsiniz can dersi. Siz başlatabilirsiniz ve bitirebilirsiniz de. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Heros kanalıyla kalın. Dediğim gibi e, kanalıma abone olun ve like atın. Beni çok sevindirirsiniz. Güle güle.